Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün zarf belirteç, diğer adıyla belirteç konusunu hızlı bir şekilde tüm detaylarıyla öğreneceğiz. Zarfın diğer adı nedir? Belirteçtir arkadaşlar ve en önemli özelliği ise fiili nitelemesidir. Bakın bu bilgi zarfla ilgili bilmen gereken en kritik şey aslında. Niye? Çünkü yanlış yapmanızın sebebi şu. Sıfatla karıştırıyor olmanız bunu. Sıfatla niye karıştırıyorsun? Çünkü ikisi de nasıl sorusuna cevap veriyor. Şimdi mesela durum zarflarıyla başlayalım konumuza. İyi davrandı diyorum. Nasıl davrandı? İyi davrandı. Neden zarf diyoruz biz? E, neden zarf diyoruz biz bu ifadeye? Çünkü davranmak var. Önünde bir fiil var. Fiili etkilemiş. Ya da akıllıca oynuyor. Nasıl oynuyor? Akıllıca oynuyor. İşte giyiniyor. Nasıl giyiniyor? Güzel giyiniyor. Bu ifadelerin hepsi durum zarfı. Sıfatla nasıl karıştırıyoruz? Şu şekilde. Şimdi ben iyi sözcüğüne iki farklı örnek vereyim. Mesela iyi adam diyelim. İyi konuşur diyelim. Burada vatandaş bana diyor ki hocam iyi konuşur, ben buna zarf dedim. Aferin evladım. Ama iyi adam, buna da zarf dedim. Yanlış yaptım. Niye yanlış yaptı bu arkadaşımız? Çünkü adam sözcüğü bir fiil değildir arkadaşlar. Adam bir isimdir. Zarfın en önemli özelliği neydi? Fiili etkilemesi. O yüzden bunu sıfat olarak alacağız. Ama iyi konuşur, iyi oynar falan önünde herhangi bir fiil olduğunda ne diyeceksin? O zaman dürüm zarfı diyeceksiniz arkadaşlar. Birinci zarfımız dürüm zarfı dedik. İkincisi yer yön zarfı. Çok fazla örneği yok aslında. altı tane ileri geri, aşağı yukarı, içeri dışarı. Yani e, zaten kendini belli ediyor. Yer yön anlamı taşıyan ifadeler bunlar. Ama tabii ki yine önünde ne olması lazım? Fiil olması lazım. Bak gitmek, geri döndü, dönmek, içeri girdi, girmek, bunların hepsi nedir? Fiildir. Şurada bir uyarı notumuz var. Dikkat etmemiz gerekiyor. Bu yer yön zarfları arkadaşlar ek aldığında artık sen buna zarf diyemiyorsun. İsme dönüşüyor çünkü. Burada örnek vermişiz. Mesela ileri gitti. Bu nedir bizim için? Normal. Sen bu ifadeyi görünce ne diyorsun? İleri, yer, yön zarfı diyorsun. Ama ileriye dediğinde olay değişiyor. Artık sen buna ne diyeceksin? İsim diyeceksin. Geri döndü zarf ama geriden geldi, geriye gitti gibi ifadeler bizim için nedir? İsimdir arkadaşlar. Bir başka kritik nokta yer yön zarfı ile ilgili şudur. Mesela ileride doktor olacak diyorum. İleride doktor olacak.
Aslan Ali ileride doktor olacak. Mesela şimdi ileride sözcüğü burada yer yön zarfı mıdır? Zaman zarfı mıdır arkadaşlar? Burada bir yer yön anlamı var mı? Yok. Ne anlamı var? Zaman anlamı var. O yüzden e, buna ne demek zorundayız biz? Zaman zarfı demek zorundayız. Yani ileri geri, aşağı yukarı gibi sözcükleri görünce hemen atlamıyoruz. Yer yön zarfı diye. Bir bak bakalım önünde fiil var mı? Ek almış mı? Çünkü almışsa isme dönüşüyor. İşte zaman anlamı taşıyorsa zaman zarfı oluyor. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Geliyorum üçüncü başlığıma, zaman zarflarına arkadaşlar. Zaman anlamı taşıyan bütün sözcükleri düşün. Mesela birazdan, az sonra, üç yıl önce, elli yıl sonra gibi, artık, hala, henüz, şu an, şimdi gibi bu tarz bütün ifadelere zaman zarfı diyoruz. Burada nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Artık sözcüğü biraz uyuz bir sözcüktür. O yüzden önemli bir uyarı notu hazırladım onunla ilgili. Bu artık sözcüğü arkadaşlar isim görevinde kullanılabilir. Sıfat görevinde kullanılabilir ismi nitelerse, zaman anlamı taşırsa da zarf görevinde kullanılabilir. Bak şimdi burada üç tane örnek var. Artık beni sevmiyor demişiz. Yemeğin artığını döktü demişim. Artık gıdalar çöpe atıldı. Sen burada ne yapacaksın? Videoyu durduracaksın. Bunlardan hangisi isim, hangisi sıfat, hangisi hangisi zarf? Kendinizi deneyin arkadaşlar. Artık gıdalar çöpe atıldı. Şimdi nasıl gıdalar? Artık gıdalar. O zaman bu nedir? Sıfattır bizim için. Yemeğin artı. Hatırla isim tamlamalarını bak. Kapının kolu, zıkkımın kökü, elinin körü. Biz bunlara ne diyorduk arkadaşlar? İsim tamlaması diyorduk. E, yemeğin artığı da bir isim tamlaması olduğuna göre sen bu artık ifadesine ne diyeceksin? İsim demek zorundasın. Artık beni sevmiyor veya artık derse gelmiyor. Böyle bir ifade gördüm. Bu zaman anlamı taşımıyor mu aslında? O yüzden zaman zarfıdır ve zarf görevindedir. üçte üç yaptığınızı biliyorum çocuklar. Şimdi devam ediyoruz. Nereye geliyoruz? Miktar zarflarına. Diğer adı azlık çokluk zarfı. Miktar anlamı taşıyan her şeyi düşün bak. Az, çok, biraz, hiç, epeyce, çok az, çok fazla. Bunların hepsi nedir? Miktar ya da diğer adıyla işte azlık çokluk zarfıdır. Burada da özellikle neye dikkat etmen lazım? Daha sözcüğüne dikkat etmen lazım. Neden dikkat etmen lazım? Bu da çünkü Zarf olabiliyor. Zaman zarfı olabiliyor ya da miktar zarfı olabiliyor. İki örnek verelim buna. Mesela daha ders başlamadı. Birinci örneğim bu olsun. Daha çok çalış diyorum. Bu da diğer örneğim. Bunlardan hangisi zaman zarfı, hangisi e, hangisi zaman zarfı, hangisi miktar zarfı? Videoyu durdurup arkadaşlar yine kendinizi deneyin. Daha çok çalışın. Şimdi daha çok çalış. Ne kadar daha çok? Burada bir miktar anlamı taşıdığı için ne diyeceğiz buna? Tabii ki de miktar zarfı. Daha ders başlamadı. Henüz başlamadı. Böyle bir anlam taşıdığı için buna da zaman zarfı demek zorundayız. Geliyorum arkadaşlar diğer başlığıma, dördüncü başlığım soru zarfları. Şimdi nasıl, ne, niçin, ne kadar, ne zaman, niye, neden gibi ifadeler. Bunlar en çok karşımıza çıkan soru zarfları. Burada nasıl ve ne sözcüğünü parantez içinde yazdıysak bunlar biraz gıcık ifadeler. Dikkat etmen gerekiyor. Yine kendini şöyle deneyeceksin. Mesela nasıl bir kitap aldın? Birinci örneğim bu olsun. İkinci örneğim nasıl gidiyor veya nasıl davranıyor? Bunlardan bir tanesi soru zarfı arkadaşlar, bir tanesi soru sıfatı. Şimdi nasıl bir kitap? Bu nedir? Kitap ismini nitelediği için soru sıfatıdır. Nasıl davranıyor? Davranmak bir isim mi, fiil mi? Davranmak bir fiil olduğu için buna ne demek zorundasın? Zarf demek zorundasın. Bu da bu şekilde. Geliyoruz arkadaşlar nereye? Ne ifadesine. Belki de soru zarfları içindeki en zor ifade budur. Çünkü üç farklı görevi var arkadaşlar. Yani diğerleri ya sıfat oluyordu ya zarf oluyordu. Ama bu ne? Bu kitapsız ne sözcüğü var ya arkadaşlar. İs, e, soru zamiri olabiliyor. Soru zarfı olabiliyor. Soru sıfatı da olabiliyor. Eğer şu örneği yapabiliyorsan sen zaten dil bilgisine hakim bir arkadaşımızsındır gerçekten. Ne dolaşıp duruyorsun buralarda demişim. Ne tür filmlerden hoşlanırsın demişim. Ona ne aldın demişim. Bunlardan biri zamir, biri sıfat, biri zarf. Üçünü ayırt edebiliyor musun? Kendini dene. Şu ipucunu da verelim arkadaşlar size. Bu ne'nin zarf olması için niçin anlamında kullanılması lazım. Mesela ne bakıyorsun diyor ya sana biri, ne bakıyorsun diyor. Aslında neden bakıyorsun ya da niçin bakıyorsun gibi bir anlam var değil mi burada? O yüzden sen buna zarf demek zorundasın. Eğer ismi nitelerse ne diyecek, ne diyeceksin? Soru sıfatı diyeceksin. Eğer bir şeyin yerini tutuyorsa da soru zamiri diyeceksin.
Evet, cevaplayalım yavaş yavaş. Şimdi bak, ne dolaşıp duruyorsun buralarda demiş. Aslında neden dolaşıyorsun? Yani niçin anlamı taşıyınca ne diyorduk biz buna? Zarf diyorduk, değil mi? Ne tür filmlerden hoşlanıyorsun? Bak burada da film ismini nitelediği için ne demek zorundasın sen buna? Sıfat demek zorundasın. Ona ne aldın? Aldığı şeyin yerini tuttuğu için arkadaşım ne demek zorundasın sen buna? Zamir demek zorundasın. üçte üç yaptığınızı biliyorum çocuklar. Şimdi geliyorum nereye? Üstünlük zarfına, derecelendirme zarfına. İki tane sözcük var. En ve daha. Bak bu en ve daha'yı nerede görürsen gör diyeceksin ki üstünlük zarfı, derecelendirme zarfı. Bununla ilgili de şöyle bir soru tipi var. Dikkat etmeniz gereken, bunu da yazalım. Ne olsun mesela? Daha akıllı bir çocuk diyelim. Daha iyi çalışıyor diyelim. Bir deneme sınavında birçok öğrencimin yamulduğu bir soru vardı. Sebebi de soru kökünü birçok öğrenci anlayamamıştı. Soruda diyor ki hangisinde zarf başka türden bir sözcüğü etkilemiştir? Ya da hangisinde zarf kendi türünden bir sözcüğü etkilemiştir? Şimdi burada öğrenciler sorunun ne istediğini anlamadığı için aslında bunları bilseler bile yanlış yapabiliyorlar. O yüzden arkadaşlar şu kavram ne demek? Yani zarfın kendi türünden bir sözcüğü etkilemesi ya da zarfın farklı türden bir sözcüğü etkilemesi ne demek? Şimdi bunu göreceğiz. Daha iyi çalışıyor. Buraya dikkatli bakalım. İyi burada nedir? Sıfat mıdır, zarf mıdır? Çalışmak bir fiil olduğuna göre ve zarftır bu. Daha akıllı bir çocuk. Şimdi akıllı burada sıfat mıdır, zarf mıdır? Sıfattır çünkü çocuk ismini niteliyor değil mi? Burada arkadaşlar daha zarfı kendi türünden bir sözcüğü etkilemiş. Bak zarf zarfı etkiliyor ama burada daha sözcüğü akıllıyı yani sıfatı zarf farklı türden bir sözcüğü etkiliyor. Bu da önemli bir soru tipi bizim için dikkat etmemiz gereken bir başka noktaydı. Arkadaşlar bu konuyla ilgili sorun yaşamamak istiyorsak ne yapacağız? Soru çözüm videosunda birazdan buluşacağız hep beraber.